Esnaf TV YouTube kanalından hepinize merhaba. Bugün Büyükçekmece'mizin güzide caddelerinden biri olan İNÖNÜ Caddesi'ndeyiz ve esnaflarımızı ziyaret edeceğiz. Şu anki durum nedir?
Esnaflığın evet esnaflığın durumu genel olarak hiç iyi değil de bizim burada esnafların tabii özel belli başlı sorunları var.
Bize ondan bahsederseniz.
Onlardan dolayı biz baya iyi durumda değiliz şu aralar.
Nelerdir efendim bunlar?
Yani burası Büyükçekmece'nin kalbi. Burayı bilen bilir. İnsanlar, bölgede yaşayan insanlar hepsi burayı bilir. Maalesef bu son zamanlar çarşı diyemiyoruz biz buraya. Hani o kalbi kısmı, o çarşı yolunu kısmı kalmadı burada. Hastane vardı, hastanemiz gitti burada. Vergi dairesi vardı, gitti. Biz bunların hepsinin üzerine üstesinden gelmeye çalıştık sürekli. Fakat gün geçtikçe daha kötüye gidiyor burası.
Evet.
Bir şekilde bakan yok buraya yani. Bize bakan yok bir şekilde buraya.
Yani köprüyü kaldırdılar. Millet mesela alt geçitten geçiyor. Bu çarşıya mesela insan akışı azaldı normalde.
İşleriniz etkilendi bayağı.
Tabii çok etkilendi. Bir de buradaki tek büyük sorun şu ışıkların mesela. 5'ten sonra bir saat yanıyor, ondan sonra yanmıyor. 7'den sonra mesela çarşıya kimse giremiyor çünkü karanlık oluyor.
Ne gibi sorunlarınız?
Dertlerimiz burada belli. Son zaten 2 senedir bayağı bir sıkıntı yaşamaya başladı çarşı olarak.
Evet.
Yani burada vergi dairesinin gitmesi, bankaların gitmesi, ne bileyim hastanenin gitmesi, ondan sonra üst geçit zaten cilası oldu.
Evet.
Bir de burada zaten insanlar dışarıdan geldiğinde çekmecede arabasını park edip burada çekmeceyi bile gezecek, burada alışverişini yapabilecek bir ortam bile yok.
Yani ciddi bir park sorunu vardı.
Park sorunu var, bir de çıkamıyor adam. Buradan Beylikdüzü'ne geri gidecek bir türlü yolu bile bulamıyor adam.
Evet.
Yani giriş var, çıkış yok. Sosyal bir aktivite yapacak bir mekan yok yani.
Peki.
İnsanlar gelip de şu çarşıda ben bir yerde oturup bir çay kahve içeyim, ondan sonra da ne alacağımı diye bir şey yok yani. Sadece millet mecburiyete gelip burada ihtiyaçlarını görüp gidiyor.
Eski iş yok. Yani zaten baktığın zaman her sene, ya 5 yıldır buradayım ama her yıl biraz daha biraz daha düşüyor. Yani şu an sadece bekliyoruz ki müşteri gelsin, o da gelmiyor artık. Köprünün yıkılmasıdır, vergi dairesinin gitmesidir, işleri etkiledi. Yeni projelerin yapılacağını söylediler. Onlar da yapılmadı. Gerideyiz yani, biz de bekliyoruz.
İşte üst geçitimiz vardı, vergi dairemiz buradaydı. Hareketliydi. Çarşıda bankalarımız hepsi tamamı buradaydı. Hareketliydi, güzeldi. Son 5 senedir bir geriye gidiş var. Son 2 senedir pandemiden dolayı berbat bir durum var.
Evet.
Ama tabii buna bizim Büyükçekmece'nin de bir handikapı var. Nedir? Hastanemiz gitti Beylikdüzü'ne, vergi dairemiz gitti Tepeci'ye, üst geçidimiz kalktı.
Evet.
Ne olacak sonucunu bilmiyoruz, muallak.
Evet.
Üst geçidin kalkmasıyla caddeden geçen insan sayısı %30, %40 oranında düştü. Düşen %30, %40 tabii ki ister istemez bizim kasalarımıza yansıdı. Kiralarımızı zorla öder, elemanlarımızın parasını zorla öder, ev kiralarımızı zorla öder pozisyona geldik.
Konu hakkında.
Vallahi şekil A gösteriyor zaten bakın. Sokağımız burası Büyükçekmece'nin trafiğe kapalı en iyi caddesi. Bir oraya bakın, bir bu tarafa bakın.
Üst geçidimizin gitmesi, vergi dairemizin gitmesi, uzun süredir postanemizin olmaması, bizim şu an %50'nin çok daha üstünde iş düşüşümüz var.
Evet. Anladım.
Vergilerimiz, kiralarımız, stopajlarımız, SGK'mız böyle hepsi alt safhada gidiyor. Nereye kadar gidecek bilmiyorum ama iyi olmadığımız bir gerçek.
Şu an öncelikli isteğimiz bu yıkılan köprünün üst geçitin geri gelmesi veya yapılması veya alt geçit gelmesi. Çünkü bu caddedeki sirkülasyonu bayağı etkiledi. İnsanlar ayakları değişti. Arka caddelerden geçiyorlar. İşlerimiz etkilendi bu yüzden. Ondan sonra bir vatandaş olarak aynı zamanda burada yaşıyorum. Evim de sahilde. Köprüden karşıya geçerken sıkıntı yaşıyoruz. Arka geçitten geçiyoruz. Eşim bebek arabası da geliyor. Geçemiyor.
Evet.
Engelli tanıdıklarımız var. Engelli rampası yok alt geçitte. Bir sonraki köprüde sıkıntı. Yani bilmiyorum, çok gereksiz bir işlem oldu sanki bu köprünün yıkılması. Tabii belki başka düşünülen bir şey var. Tam biz de bilmiyoruz. Ama araştırdığımız kadar da bir proje de yok düşünülen. Ne Büyükşehir Belediyesi'nden ne Çekmece Belediyesi'nden. Ya bununla ilgili bir sesimizi duymasını istiyoruz açıkçası.
Mümin Bek, Eli Düzgün Kuyumculuğun sahibiyim. 32 yıldır burada devam ediyorum işlerime.
Evet. Evet.
Ama şu birkaç yıldır işlerimiz çok kötü. Neden dolayı derseniz köprü yıkıldı.
Evet.
Artı maliye gitti buradan, postane gitti. Yani park yeri sorunu da var buranın. Müşteriler o yüzden buraya gelip duramıyorlar. Herhangi bir park edecek yerleri olmadığından dolayı işlerimize sekte vuruyor.
Biraz sıkıntılarımız var fazlaca.
Nelerdir efendim sizin ifade?
En büyük sıkıntımız zaten üst geçişin olmaması.
Evet.
Vatandaşlar olarak ve esnaflar olarak dertliyiz.
Şu an çok kötü, durum çok kötü yani işleri yok.
Şimdi biraz dertli.
Biraz köprü gitti, biraz da tabii hükümetin politikasından.
Yani baktığınız zaman gün geçtikçe geriye, yani ilerlemesi gereken bir çarşı olması gerekirken hala geriye giden bir çarşı maalesef. Bunları söylerken üzülüyorum tabii ki de. Onun yanı sıra mesela akşamları hava karardığı zaman insanlar bu çarşıya girmekten biraz da korkuyorlar.
Evet.
Nasıl korkuyorlar? Yani bir canlılık yok, bir doğru düzgün bir başka trafiğe kapalı caddelere baktığımız zaman bir işte aydınlatmalar, işte trafiğe kapalı caddenin ortasındaki işte bir havuzlar, işte sular, ışıklar vesaire derken insanları böyle çeken bir hareketlilik
Gerekli.
olursa şu çarşıya az da olsa bir can suyu verir diye düşünüyorum.
Söyleyeceğimiz bir şey var. Sokağımız çok karanlık. Hava karardıktan sonra burası çok karanlık oluyor.
Evet.
Kimse de geçmiyor.
Evet.
Buranın bir an evvel aydınlatmasını istiyoruz. Artı üst geçitin yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Bir an evvel bu sorunları çözerlerse bir esnaf olarak da biz de çok mutlu olacağız.
Postanemiz açılabilir.
Evet.
Onun arkasından köprümüzün yapılmasını bekliyoruz. İnşallah köprü güzel bir şekilde yapılırsa daha faydalı bir şey olacağına inanıyoruz.
Evet.
İnsanların yürüme mesafesi kısalıp alışverişte daha kolay olabilir. Otopark sorunu zaten sıkıntılı bir mevzu.
Evet.
Onun çözülebilirse veya böyle daha hani yapıcı bir şey olabilirse daha da güzel olur.
Abi benim işim yarı yarıya düştü. Ben dükkanı kapamak üzereyim ya.
Evet.
Ya bugün olmazsa yarın kapayacağım. O kadar hani ben günde 10 tepsi, 15 tepsi satan adam şimdi 3 tepsi, 4 tepsiyle dükkan kapatıyor. Yazık günah değil mi bu caddeye ya? Caddeyi bitirdiler ya. Cadde bitti.
İsmim Atilla.
Evet Atilla Bey.
Büyükçekmece esnafız. Çarşı her sene bir önceki seneye göre geri gidiyor. Kentsel dönüşümden dolayı sürekli bir kapanma söz konusu. Pandemi, daha sonra hemen sağ tarafımızda gördüğünüz üst geçit yıkıldı. Yani çarşıyla insanların arasındaki bağ sürekli olarak koparılıyor.
Yani Çekmece'nin en işlek caddesi burası. Yani hareket caddesi, yani durum gördüğün gibi insan, yani caddede insan yok.
Evet.
Yani köprü bizi çok etkiledi. Vergi dairesi gitti, o etkiledi. Ondan sonra ya sokaklamamız bile yanmıyor yani burada. Saat akşam ezan okundu mu insan yok burada.
Evet.
Öyle yani, hiçbir bakım yok.
Merhaba esnaf kardeşim. Dizdariye mahallemiz 19 Mayıs Caddesi üzerindeki esnafımızın haklı taleplerini ilgililere ilettik. E5 karayolu üzerinde Dizdariye Mahallesi ve Fatih Mahallesi'ni birbirine bağlayan üst geçitin yıkılması ve yeniden yapılması ile alakalı konuyu Büyükçekmece Belediyesi'ne ve Büyükşehir Belediyesi'ne sizin imzalarınızla beraber ilettik ve takibini yapıyoruz. Ayrıca Dizdariye mahallemizde yıkılıp yapılması gereken Maliye Bakanlığı'nın vergi dairesiyle alakalı konuyu Maliye Bakanlığı'na ilettik. O konunun da takipçisi oluyoruz. Hepinize hayırlı işler, bereketli kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.